Peki sen bu açıklama e, yapılmamasına şaşırdın mı?
Yani bu konuda sen tabii daha e, hakimsin.
Sen şaşırdın mı?
Yok aslında hani Karşıyaka e, basın anlamında biraz maalesef ki son yıllarda hani iletişim anlamında e, medyaya bir takım şeyler açıklama anlamında biraz zayıf kaldığı görülüyor.
Ben ben şaşırmadım. E, on beş gün önce biliyorsun bir e, sezon başı daha lig başlamadan bir e, Sami Can Keskin'in kadro dışı bırakılma olayı vardı.
Hı hı.
Yaklaşık on beş gündür kadro dışı oyuncu. Bir hafta sonra ulusal basında, yerel basında her yerde yer, yer alıyor. Oyuncunun kadro dışı bırakıldı. Karşıyaka Spor Kulübü'nün bir tek açıklama yok. Olumlu veya olumsuz. Dersin ki hayır bırakılmadı, bizde antrenmana çıkıyor dersin. Veya dersin ki şu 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 sebeplerden kadro dışı bırakılmıştır. Hiçbir açıklama yok. Ne zaman açıklama var? Oyuncu e, Ordu bin dokuz yüz altmış yedi ile anlaşıyor.
Ordu Spor Kulübü tarafından açıklanıyor bu aslında.
İlk orada açıklanıyor. Tabi bu arada e, tabii kulübün böyle sessizliğe gömülmesi bazılarına gönüllü basın sözcüsü yapıyor. Bir tane arkadaş, kulüpte görevli arkadaş kendi Twitter hesabından futbolcuya ayar veriyor. İşte futbolcuya dayalı düzen bitmiştir Karşıyaka'da, şudur budur diye. Bunu normalde öyle birisinin mi yapması lazım? Karşıyaka Spor Kulübü'nün mü yapması lazım?
Yani bunu bu profesyonel olarak açıklanmalı aslında bir şekilde.
Kesinlikle. Ne zaman açıklanıyor? Futbolcu bonservis bedeli getiriyor. Ertesi gün bonservis bedeli getirdi diye teşekkürle yol ayrıldığı açıklanıyor. Yani bunları açıklamayanlar statla ilgili hiçbir şey açıklamazlar.